Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu Bebeto'yu deniyoruz. Arkadaşlar, ben bunun başka karpuzlusunu da çekmiştim. Demiştim ki abone olup like atarsanız bunun öbür serinizi çekeceğim demişsiniz. Ve 50 aboneye ulaştık, bravo. Arkadaşlar, hemen deniyoruz. Şöyle. Bayağı büyük bir şey. Arkadaşlar, güzeldi. Yani arkadaşlar, güzeldi. Yani önermiyorum. Çünkü çok şekerli, sağlığa zararlı. Ben video için çekiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.